Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Tabii ki Brawl Stars. Brawl Stars'ta Tuna ile beraber oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle bir girelim. Dev ekran arkadaşlar. Tuna bunu seçti gördüğünüz gibi. Yani Bo da diyebiliriz. Ben sekiz biti seçtim. sekiz bitle beraber ben tamam dedim. Tuna acaba başka bir karakter seçiyor. Ne seçeceğini ben de merak ediyorum.
Adını söyle. Seçtiğin karakterin
Adı.
ne ya? Tik.
Tiki seçecek arkadaşlar. Tiki seçecek. E, tabii ki Tuna.
Nerede? Nerede?
Heh, orada. Tik. İkisi de robot gördüğünüz gibi. Yani şöyle oynayacağız arkadaşlar. Oğlum bir türlü açılmadı benimki tablet olduğu için. Onlar çoktan başladı, ben oynayamadım ya. İnternet çekmiyor be. Ay senin internetine ben. Bir yediğimin. Oğlum nereden vuruyorsunuz? Oha, kimi öldürdüm lan ben? Şimdi az canlı. Video, videoda like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hmm, olamaz, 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 yandık. Yandık derken. Aa, şunları topla oğlum. Aa. Hadi şimdi gözümü seveyim. Öldüm arkadaşlar. Tuna kaç. Tuna be, Tuna be. Ne yapıyorsun Tuna be? Ya bitirdin bizi be.
Bu şeye saldırın.
Oğlum. Ee, oğlum ben böyle vuruyorum abi. Oğlum onlar sekizler. Tuna hiç oynamıyorsun ki, uyuyorsun, uyuyor.
Çınar şu boyu bulu saldır bu bula.
Bula mı?
Evet.
Bunlar da bilmiyorum.
Ben biliyorum, bekle. Ara, çimenlerdedir o.
Çimenlerde bir yerde zaten.
Burada.
Nasıl yani?
Yandık.
Oğlum be. Bittik oğlum, bittik.
Ne diyeceksin?
<laughs> Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Öldüm. Gittik. Oha! Siz öldürmüşsünüz şeyleri. E, boyu.
Bir de bakayım.
Like atmayı, abone olmayı unutmayınız.
Kaçıyorum.
Bir daha söylüyorum. Like atmayı, abone olun. Gerçek gerçek hayattayız.
İşte ölünce ben alacağım. O yüzden burada kalmam lazım arkadaşlar.
Kaç. Kaç kaç. Ve bitiyor.
Yendik.
Bitiyor. Yıldız oyuncu kim oluyor? Tabii ki Tuna Man.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz.
Tuna Man.
Bay bay.